Uzman Coin'den herkese merhaba. Tarihler 25 Eylül Pazartesi'yi gösteriyor. Haftanın ilk günü de kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. Ethereum kurucularından Vitalik Buterin borsalara yaptığı transferlerine devam ediyor. Buterin sabah saatlerinde Coinbase borsasına 400 adet ETH yolladı. Ünlü isim geçen hafta toplamda 300 ETH'yi Kraken borsasına yollamış. Ayrıca 200 ETH'lik de satış yapıp USDC'ye çevirmişti. Güney Kore'nin en büyük kripto para borsası olan Upbit'te Aptos krizi yaşanıyor. Borsanın çıkarılan sahte APT tokenlarda yatırma ve çekme işlemlerine bir süreliğine izin verdiği ortaya çıktı. Şirketten yapılan açıklamada hatanın anormal derecede APT token yatırma işlemlerinin araştırılmasının ardından görüldüğü belirtildi. Upbit, Aptos'ta yatırma ve çekme işlemlerini ise askıya aldı. Yaşananların ardından APT token'da kısa süreliğine %35 fiyat yükselişi oldu ancak birkaç saat içinde fiyat eski seviyelerine geri döndü. Merkeziyetsiz cüzdan hizmet sağlayıcısı Mixin Network hacklendi. Şirketten yapılan açıklamada yaklaşık 200 milyon dolarlık fonun çalındığı belirtildi. Saldırının ardından platformda yatırma ve çekme işlemleri de askıya alındı. Mixin Token'da ise yaşananların ardından %10'luk bir düşüş yaşandı. Geçtiğimiz sene El Salvador'un Bitcoin hareketlerine karşı bir yasa tasarısı sunan ABD'li senatöre rüşvet davası açıldı. Senatör Bob Menendez ve eşi hakkında yazılan iddianamede politik gücün kullanılarak bazı iş insanlarına rüşvet karşılığında fayda sağlandığı belirtildi. Mısır hükümeti lehine de bazı hamleler yaptığı iddia edilen senatörün rüşvetin bir bölümünü altın külçeler halinde aldığı da ifade ediliyor. Senatör Menendez geçen sene sunduğu yasa teklifinde El Salvador'un Bitcoin hareketinin durdurulmasını istemişti. Menendez, Bitcoin adımının para aklamanın önünü açtığını söylüyordu.